Bel fıtığı, omurgalar arasındaki amortisör görevi gören disklerin zorlanma, düşme, çarpma sonucu meydana gelen bir hastalıktır. Her diskin çekirdek olarak adlandırılan merkezi bir jel kısmı ve bunu çevreleyen sert liflerden oluşan bir kıkırdak dokudan meydana gelir. Fıtık, kaymış, bombeleşmiş veya yırtılmış olarak adlandırılır. Bel fıtığı, omurilikten çıkıp bacağımıza doğru yayılan sinirlere basınç etkisiyle şiddetli bacak ağrısına sebep olur. Bel fıtıklarından korkmayalım. Bel fıtıkları yüzde yetmiş iyileşen bir hastalıktır. Çalışmamıza, oturup kalkmamıza, yaşam tarzımıza dikkat etmekle çoğunun zaten önünü almış oluruz. Burada yapılması gereken şey, bu önlemleri aldıktan sonra buna rağmen eğer bel fıtığı hastalığıyla karşılaşırsak o zaman ilaç tedavisi, fizik tedavi yöntemleri daha da olmasa bugün günümüzde çok etkili olan mikro cerrahi ile tedavisi mümkündür. Onun için bel fıtığından korkmayalım, önlemimizi alıp yaşamımıza güzel bir şekilde devam edelim. Sağlıklı günler dilerim.